Uzakta bir yerde demini alan bir çayın kokusunu duyar gibiyim. Öyle ki gözlerimi yumduğumda bir çift el uzatıyor o çayı. Vakit eylül kadar yağmurlu. Kelimeler sırılsıklam. Bir Ramazan gecesi. Satırları karaladıkça aralanıyor sanki perde biraz daha. Ve bir ışık gözlerime doğuyor. Sonra bir yüz, adını yazamadığım. Başımı kaldırıp bakamadığım. Kalem duruyor artık. Yazsa adını sonraki kelime uçurum biliyorum. Sen yoksun ya. Sağım uçurum, solum uçurum. Hep uçurum. Nokta nokta koyuyorum. Birden siyaha bulanıyor o aydınlık satırlar. Öyle ki simsiyah bir kelime yazıyorum ardından. Ne adın kalıyor, ne yüzün, ne o taze demini aşktan alan çay. Bitti diyorum. Kelimeler can veriyor kağıdın üzerinde. Gitti diyorum, seni düşündüğüm şehirlere yağmur yağmaya başlıyor. Seviyorum diyorum, gecenin bir yarısında güneş ışığını aya veriyor. Şimdi hangi satır can bulacak sensiz bir gecede? Kurumuş harfler de adını nasıl yazacak? Ve hangi çay sevdansız dem tutacak? Göz görmeyince kalp unutur sanıyorlar. Nefesimi bile yakan bu acıyı bu kalp her geçen gün daha da hatırlıyor. Nefesimi bile yakan bu acıyı bu kalp her geçen gün daha da hatırlıyor.